Selam, merhaba. Bugün sürekli Baby Yellow Noel Baba güncellemesi inceleyeceğiz. Ben daha önceden normal şey yapmışım. Normal modda oynuyormuşum. Bebeği çıldırtma modunda oynadım yani. Bugün sürekli bebeği hem çıldırtacağım hem de Noel Baba'yı görmüş gibi olacak. Hemen şöyle girelim. Ne olacak? Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar nereden başlayacağımızı falan bilmiyorum. Ses kız. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atmayı, abone olmayı lütfen hiç unutmayın. Eh, işte buradan başladık. Kapıyı aç falan yazıyor. Hatırlarsınız. Kapıyı kapalı tut. Açıldı. Abi açılması gelmedi ki. Baby Yellow geldi mi? Evet geldi. Baby Yellow geldi. Lan birden fazla geldi. Bir çok kötü sadece. Ve evet, o değişik göz geldi. Ve gözümüz burada kapanıyor.
Black star overhead, white garland the child demanded a man made of snow.
Tepede siyah yıldız aşağıdaki beyaz başladık yapılmış bir bir adam istemesi. Oo, güzel bir yerde başladık. Kardan adam yap. Nasıl yapılacak? Hem yuvarla. Böyle böyle yapıyoruz. Değil mi? Lan. Büyümüyor. Ay. Böyle böyle yapsam oluyor, tamam. Heh, böyle böyle oluyor. Evet. Evet evet oluyor. Büyük olsun biraz. Biraz küçük oldu ya. Neyse küçük olsun, bir şey olmaz. Küçük. Vücudum küçük değil işte.
Birazcık büyük oldu. Bunu da çok mu küçük mevcut? Al lan. Vücut yap. Al vücudu da sana gelsin oyun. Şu an galiba en büyük vücut yaptım çünkü yüzümü göremiyorum. Heh, oluşturdum. Kafa mı yapacağım? Kafa da yapacağım. Kafa birazcık daha küçük olabilir. Tamam. Ki burayı biliyorsunuz, buradan ne? Evet, uzaklaştır bebeği atıyorduk. Birazcık büyük yapacağım. Hop. Şeyden daha büyük oldu. Kafayı da. Ne oldu lan? Senin şurana, senin popona, senin şurana, seni burana, seni şurana, nerede oran? Ha, seni şurana, onu şuraya, seni buraya, seni buraya, seni şuraya, seni buraya ve seni de buraya. Tamam, bitti. Bir fotoğraf çek. Tamam. Ne oldu lan? Lan bu bebek yine mi geldi? Anam. Anam satayım. Geber. Hu. Hu yaklaşınca. Hop. Allah geber. Nerede bu? Hu. İyi. Ananı. Tamam. Bu iyi oynuyor. İyi oynuyor. Hayır.
Ha, şurası sıkıntılı bir yer. Geber. Onu geberttim beni lan. Soğuk. Nerede lan bu? Nerede o götlü? Ha, sen de mi çekineceksin? Gel seni, senin şuranın üstüne koyayım. Heh. Dur lan. Bebek nerede? Bebo. Gel bakayım. İlk defa seni bırakıyorum. Şşt, otur lan. Heh. Önce buradan bir montajımızı da alayım. Lan yanlış aldım. Ne oldu lan? O montajı alamadım. Montaj alamadım. Neyse bir şey olmaz. Götüreyim. Ama benim kardan adam gitti ya. Aç burayı. Biliyoruz artık burayı. Bir defa Baby in Yellow burada buralarda göremiyorum. Daha önceden görmüştüm hatırlarsınız. Allah şunu şuraya koy. Ne oluyor lan? Bebeği kontrol et. Aa ne yapıyorsun? Boş bir biberon al. Biberon? Merhaba. Şşt, ne yapıyorsun lan? Neft. Aa Neft orada. Dur sen Neft'e bakacağım da. Boş bir biberondan şey. Süt. Tamam. Nerede? Şurada bizimki. Oğlum seni doyurmaktan altını değiştir bebeğin değiştirme masasına götür. Bebeğin altını değiştirmeyecek miyim? Bez mi var lan? Bez yok ki. Aa, hayır burada bez yok. Bir saat arayacak mıyım? Kilitli. Bez yok. Üst katta Noel fitini bul. Ha. Üst katta Noel kıyafeti varmış. Okumuyorum. Oğlum şu Baby in Yellow'ya tek yakışan şarkı bu. Tı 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 tı. Ne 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 ne.
Noel kıyafeti mi? O ne lan? Bebeğin kıyafetini götür. Ha. Şimdi onu koyunca o bez şeyi de gidecek değil mi? Çok akıllıca. Evet. Hindi. Ha. Oğlum hindi mi var lan bu evde? O zaman şöyle yapacağım. Ee, hindi yok mu sizde? Var. Tamam. Lan. Koy seni. Bir seni koy. Seni koy. Hop. Dur lan. Heh. Seni de koy. Kapan kapa. Da kimdi? Kapı mı? Şşt, çocuğa bak çocuğa. Alo. Anet. Net. Ne yapıyorsun lan? Allah seni ne yapsın. Ne haber? Gel gel diyor. Hediye mi? Koy. O aşağıda. Ne haber? Nereye götüreceğim? Hediye ağaca koy. Hangi ağaç? Hangi ağaç kanka? Ağaç mı var burada? Kanka burada ağaç olduğuna emin misiniz? Heh, şu ağaç işte. Tamam. Koydum. Hayır. Lan. İlk önce sen. Lan amına koyayım. Sen. O zaman devamı.